Merhaba benim akıllı ikinci sınıf çocuklarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Sizler için sayı terazisini hazırladım. Bana göre sağ tarafta bir, iki, üç, dört, beş, altı bölme var. Aynı şekilde sol tarafta da altı bölme var. beş eşittir beş. Bu şekilde bir çalışma prensibi var. Ama karşı tarafa beşten küçük bir rakam taktığım zaman beş büyüktür dört olduğu için beş aşağıda, küçük olan rakam yukarıda kalıyor. Bunu eşitlemek için ne yapabilirim? dörde bir eklerim. Ne olur? beş olur. beş eşittir beş. Ama şimdi biz bununla çarpma işlemi yapalım. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi iki rakamını birinci delikten itibaren ikişer ikişer sayalım. iki, dört, altı. iki kaçıncı delikte? Evet. Üçüncü delikte. üç kere iki, altı. Peki şimdi üçü kaçıncı bölmeye deliğe koyarsam eşitlenir? Üçer üçer sayarak bakalım. üç, altı. Evet. Eşit oldu. iki kere üç. Duyamadım. altı. üç kere iki. altı. Evet. Geçelim yeni sorumuza. ikiyi aldım. Hadi bakalım yine ikişer ikişer sayalım. iki, dört, altı, sekiz. Sonuç sekiz ise iki kaçıncı bölmededir? Evet, dördüncü bölmede. O zaman dört rakamını eşit olması için kaçıncı bölmeye takabiliriz? Hadi bakalım sayalım. dört, sekiz. Evet, ikinci bölmeye dört takınca eşitleniyor. iki kere dört, sekiz. dört kere iki, sekiz. Çok güzel. Devam ediyorum. Aldım yine ikiyi. Hadi ikişer ikişer hızlıca sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on. iki, on, ondaysa kaçıncı bölmede olur? beş. Peki eşitlenmesi için beş rakamını kaçıncı bölmeye takmam lazım? Beşer beşer sayarak bulalım. beş, on. Evet. beş kere iki, on. iki kere beş, on. Eşit. Devam ediyorum. Hadi bakalım. Şimdi dörder dörder sayalım. dört, sekiz, on iki. dört kaçıncı bölmede? Üçüncü bölmede. Burada on iki var. Peki üçü kaçıncı bölmeye tak-, takmam lazım? Üçer üçer sayalım. üç, altı, dokuz, on iki. üç kaçıncı bölmede olunca eşit oluyor? Evet, dördüncü bölmede. dört kere üç, on iki. üç kere dört, on iki.
Evet. Biliyorum siz çok akıllısınız. Biraz zorlaştırayım. Şimdi beşi aldım. beş, on, on beş. beş üçüncü bölmede. üç kere beş, on beş. Sağ tarafta on beş var. Unutmayalım. Şimdi alalım dördü. dört, sekiz, on iki. dördü de üçüncü bölmeye takıyorum. üç kere dört, on iki. Eşit değil. Eşit olabilmesi için sol tarafa hangi rakamı takmam lazım? Biraz düşünün. Ben de tekrar hatırlatayım. üç kere beş, on beş. üç kere dört, on iki. Burada on beş var. Sol tarafta on iki var. Kaç eksik? Evet, üç eksik. üçü birinci bölgeye takarsam üç kere bir, üç. Evet. üç, on iki daha on beş eşitlenir. Devam ediyorum. beşi aldım. Hadi sayalım beşer beşer. beş, on, on beş, yirmi. Sağ tarafta yirmi var. Şimdi dördü alıyorum. Hadi bakalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. Hangi taraf daha fazla? Evet. altı kere dört, yirmi dört. Sol tarafta dört kere beş, yirmi sağ tarafta. Aradaki fark kaç? Evet, dört. Bu dördü nereye takmam lazım? Birinci deliğe. Neden? bir kere dört, dört. Burada yirmi vardı. dört daha eklediğimde kaç oldu? yirmi dört. Burada da dördüncü, dört rakamım altıncı deliğimdeydi. altı kere dört, yirmi dört eşitledik. Hadi bakalım. Size son bir soru. İyi düşünün ama. Hazır mıyız? üç rakamımı aldım. üç, altı, dokuz. Kaç var sağ tarafta? dokuz. ikiyi de aldım. iki, dört, altı, sekiz. Bir tane daha atlatayım. on. Şimdi sağ tarafta beş çarpı iki, on. üç çarpı üç, dokuz. Kaç var? on dokuz. beşimi alıyorum. Hadi beşer beşer sayalım. beş, on, on beş, yirmi. Sol tarafta yirmi. Sağ tarafta on dokuz var. Sağ tarafa kaç takmam lazım eşit olması için? Duyamadım. bir. Kaçıncı bölgeye biri takmam lazım çocuklar? Birinci bölgeye taktığım zaman sağ tarafla sol taraf eşit oldu. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum.